Özay Karagöz, AK Parti ilçe binasında yaptığı açıklamayla AK Parti Fethiye Belediye Başkan aday adaylığını duyurdu.
Çok kıymetli misafirler. Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? Evet. Çok kıymetli misafirler. Bugün yine buraya 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak olan yerel seçimlerinde partimizden aday adayı olan Özay Karagöz kardeşimizin basın açıklaması için buradayız. Ben her şeyden önce bu Özay kardeşimin güzel gününü ve bizim partimizin önünü şenlendirdiğiniz ve yalnız bırakmadığınız için siz değerli davetlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her birinize yine ayrı ayrı hoş geldiniz diyor. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tabii süreç başladı. 22 Kasım itibariyle Adalet ve Kalkınma Partisi belediye başkanlık aday adaylıklarının başvurusunu son gün olaraktan ilan etti. Gerek memur, gerek teşkilat mensubu kanunda kim nereden istifa etmesi gereken varsa onlar istifa edip Kasım'ın 22'si itibariyle istifasını tamamlayıp başvuruda bulunmak durumundalar. Dolayısıyla bizler AK Parti teşkilatı oradan çok mutluyuz. Çok verimli bir aday adaylık başvuruları var. Bu partimizin ne kadar teveccüh gördüğünü gösteren bir göstergedir. Ben bu vesileyle partimizden aday olmak isteyip aday adaylığına başvuran, başvurmayı düşünen bütün kardeşlerimizi sizlerin önünde çok çok kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Daha iyi hizmet verebilme düşüncesiyle karşınızdayım. 1994 yılında belediyeciliğin tüm zorluklarına rağmen nasıl yapıldığını gösteren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan belediyeciliği en iyi şekilde yapmış ve bizlere bunları öğretmiştir. Biz de bunun mücadelesi içinde olacağız inşallah. Kıymetli dostlar, ben Özay, sizlerin dostu arkadaşı. Fethiye'nin tüm mahallelerinde demeyelim de Fethiye'nin hemen hemen her yerinde bulunduk, gezdik. Küçük de olsa az da olsa herkese dokunmuşluğumuz vardır. Ben sizden birisiyim. İsmim Özay Karagöz.
Umarım her şey Fethiye'miz için olur, güzel olur. Dünyanın göz bebeği Fethiye'mizin Kelebekler Vadisi'nden Ölüdeniz'ine, Kayaköy'ünden Çalış'ına kadar her koyunda yerli yabancı turistlerimize anlattığımız Fethiye'mizin iktidar ile belediyemize hizmetlerini halka hizmet, hakka hizmet prensibiyle yola çıktık. Neden AK Parti sorusu hep soruldu. AK Parti belediyecilik konusunda bir numara. Bu tartışılmaz. Keşmekeş trafikten, vizyonsuzluktan, alelade belediyecilikten kurtulmak için AK Parti. Önce 3000 yılına dayanan tarihiyle Perslerden Lidyalılara, Büyük İskender'den Romalılara ancak 1287 yılından bugüne kesintisiz 750 senedir Türk yolda olan Makri bizimdir, Fethiye'dir. 1934 yılında şehit olan Allah gani gani rahmet eylesin Fethi Bey'in isminin verilmesiyle Fethiye'miz devlet ve milletin namzet şehridir. Bizler de şehrin emi olmak adına AK Parti'den belediye başkan adayı adayı olduğumuzu beyan ediyorum. AK Parti'den belediye başkan aday adayıyım.